Otizm her geçen yıl artıyor. Erken tanı ve doğru eğitim alan otizmli çocukların pek çoğu büyük gelişim kat ediyor.
Atatürk dedi ki, işte çocuklara bunun armağan. Çocuklar sevindiririz. Onlara güldürünüz. Dört seferin onun için mutlu edin. Alkışlayın.
Derin Gönençbaş 5 yaşında. 2 yıl önce otizmli olduğu anlaşıldı. Aldığı eğitim başarıyla sonuçlandı ve yakında akranlarıyla beraber okula başlamaya hazırlanıyor. Otizmin son yıllarda görülme oranı büyük bir hızla artıyor ve günümüzde her 68 çocuktan biri otizm riskiyle doğuyor. Erken tanı ve eğitim otizmin tek çaresi.
Mesela çocuğunuz sizinle göz kontağı kurmuyorsa, ismini söylediğinizde size geri dönüp bakmıyorsa, konuşma geliştiremiyorsa ya da bazı kelimeleri, sözcükleri anlamsızca tekrarlıyorsa, ortamdayken sanki orada değilmiş gibi davranıyorsa, bu tarz belirtileri aileler gözlemliyorsa hiç vakit kaybetmeden hemen bir çocuk ergen psikiyatrisine başvurmaları gerekiyor.
Özel bir eğitimin ardından otizmli çocuklar sosyal hayata uyum sağlayabiliyor.
Küçük 18 aylık gelen bir öğrencimiz tanı almadan anaokulunda artık arkadaşlarıyla, akranlarıyla beraber normal eğitim öğretim hayatına dahil oldu. Ciddi problem davranışları, öfke nöbeti olan öğrencimiz vardı. O da şu an kendini kontrol etmeyi öğrendi ve iş hayatında.